Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. An- sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Hayatımın Neşesi dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Kısmet reytingleri görüldüğü gibi dizi iki yirmi dokuz total, bir seksen iki A B, iki altmış dört reyting ise A B C birde elde ederek tüm gruplarda üçüncü sırada yer almış. A B grubu haricinde reytinglerini artırsa da dizi açısından çok iyi oranlar gelmiyor. Zaten diziden de çok iyi oranlar gelmemişti. Bu oranlara dizinin ömrü pek uzun olmaz gibi görünüyor. Hayatımın Neşesi reytingleri de görüldüğü gibi dizi iki kırk dört total, iki otuz dokuz A B, iki doksan reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi iyi başlamamış, ardından ise sonraki bölümlerle biraz yükselişe geçmiş ve iyi oranlar elde etmişti. Bugün ise büyük düşüşler yaşadığını görüyoruz. Özellikle A B grubunda A B ve A B C birde geçtiğimiz hafta üç bandındaydı. Bakalım diziden haftaya nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. Zaten yaz sezonunda bir iki gün haricinde tüm gruplarda zirvede yer alıyordu dizi. Bugün de üç elli yedi, üç on bir ve dört yirmi dokuz oran elde etmiş reytinglerle. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet bir sıfır iki reytingle totalde on sekizinci sırada yer alıyor. Emanet açısından bu hafta genel olarak bir bantlarında geçmişti. Dün sıfır doksanlarda yine bir bandına yakın oran elde etmişti. Genel olarak klasik oranların elde ettiğini söyleyebiliriz. Yeşil Vadi'nin Kızı reytingleri de gelince paylaşacağım. Aşk-ı Memnu tekrar reytingleri de izlenmeye devam ediyor. Bakalım geçen seneki gibi bir final bölümü reytingi görebilecek miyiz? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.